Bu başarılı programın organize edilmesinde ve bundan sonraki etkinliklerde bizlere güç veren, omuz veren, bizlere geleceğin aydınlık yarınlarına bakmamıza vesile olan çok saygıdeğer Genel Başkanımız, Türk Dünyası Sevdalısı Sayın Seyfullah Türksoy'u konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Saygıdeğer vekilim, saygıdeğer hocam, kıymetli yönetim kurulu, istişare kurulu üyeleri, aziz Borçalılar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün tabii, bugün balalarımızın günü. O yüzden çok böyle uzun konuşmak ve onları da sıkmak istemiyorum. Bütün balalarımızın gözlerinden öpüyorum. Onları bağrıma basıyorum. Allah sünnetlerini kabul eylesin. Biz buraya gelirken sizler de az çok biliyorsunuz, Türkiye'de çok önemli gelişmeler oldu. Vatanımıza ihanet edenler oldu. Biz Dünya Karapapaklar Birliği olarak daha bu işgal hareketinin, bu saldırıların ilk saatlerinde biz hadiseyi duyar duymaz hemen meydanlara koştuk. İstanbul'da, Bursa'da, Kars'ta, Ardahan'da her yerde meydanlara koştuk. Devletimiz için, milletimiz için, Türk milletinin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için gövdemizi tanklara, silahlara, kurşunlara siper ettik ve bugün de buradayız. Gelirken arkadaşlara dedik ki biz şu anda en az buradaki kadar yine önemli bir görevimiz var. Çünkü bizim ata yurdumuz Borçalı'da bizim kardeşlerimize, bizim akrabalarımıza bir sözümüz var. Dolayısıyla biz Türkiye'de ne olursa olsun bu programı ertelememiz mümkün değil. Ve bizim şu anda arkadaşlarımız, arkadaşlarımız orada nöbet devam ediyor. Biz, biz de burada nöbetteyiz. Çünkü burası da bizim için çok önemli. Türkiye kadar önemli. Ee, ve biz sürekli burada olmaya devam edeceğiz. Kültür faaliyetlerimizle, sosyal hizmetlerimizle. Biz bir kültür cemiyetiyiz. Biz bir e, dilde, fikirde, işte birlik idealini kendine rehber etmiş bir fikir cemiyetiyiz. Bizim siyasette işimiz olmaz. Biz vatanını seven insanlarız, milletini seven insanlarız. Dolayısıyla atalarımızın geldiği bu topraklara ilgimiz, sevgimiz, buraya bağlılığımız, muhabbetimiz her zaman devam etmiştir. Ama şunu da söyleyeyim, biz buraları çok ihmal ettik, çok uzak kaldık. İnşallah bundan sonra kurduğumuz, kurulan bu gönül köprüleriyle Türkiye'den buraya sürekli gelip gideceğiz. Buraya bizim çok önemli insanlarımız gelecek. Bu bir belki de bir başlangıç. İnşallah daha sonra daha büyük tedbirlerde, daha büyük kültür programlarında biz burada sizlerle beraber olacağız. Bu organizasyonu teşkil eden Başta Maya Hanım, Maya Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizimle işbirliği yaptı. Yine günlerdir burada canla başla çalışan, uykusuz kalan Genel Sekreterimiz ve Yönetim Kurulu üyemiz, basın sözcüsü, sözcümüz Selahattin Turan'a çok teşekkür ediyorum. Bize bu toplantıyı yapma izni veren Gürcistan Devleti'ne teşekkür ediyorum. Gürcistan bizim için çok önemli. Bizim Türkiye'nin en önemli dost ve müttefik ülkesi, en önemli komşumuz. O yüzden başta Sayın Guvernatör olmak üzere buradaki bütün yetkililere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ve en büyük teşekkürü de sizlere ediyorum. Biz buraya geldiniz, davetimize icabet ettiniz, bizleri kırmadınız. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum, bağrıma basıyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli Genel Başkanımıza.
Evet, müzik niye çalmıyor? Koç Köroğlu'yan var mı? Bu arada Aşık Besim'den bir Koç Köroğlu dinleyelim. Sayın Genel Başkanım buyursunlar. Vekilimle birlikte böyle alalım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.